Bir ülke, bir takım, bir oyuncu.
Başarılar Gökhan.
Sana da.
Bu gözlüklerle hiçbir soruyu kaçırmazsın gibi gözüküyor.
<laughs> Sende de.
üç, iki, bir.
Manchester United.
İtalyan.
Darmian.
Doğru. üç, iki, bir.
Milan.
Nijerya. Bende yok.
Bir dakika, var var bende.
Chukwueze.
Doğru. üç, iki, bir.
İspanyol.
Barcelona. <laughs> Bravo. Seni tebrik ediyorum Gökhan.
Olmo. Hadi.
üç, iki, bir.
Milan.
Almanya.
Bierhoff. Oliver Bierhoff.
üç, iki, bir.
Fransız.
Manchester City. Clichy.
Doğru.
üç, iki, bir.
Newcastle United.
Galler.
Belem.
üç, iki, bir.
Bayern.
Danimarka. Vardır. Geçmişte vardı. yetmişlerden falan vardı da. Yok. Yorumlara bekliyoruz.
üç, iki, bir.
Fransa.
Marsilya.
Ee, Fransa Marsilya çok zor.
<laughs>
Şimdi Fransa Marsilya deyince oturup düşüneceksin. Payet.
Evet, bu soruda sana bir paye vermiş olduk.
Bravo, çok güzel espri.
Ben kulüp söylüyorum.
Teşekkürler. Hangi kulübü?
Az sonra öğreneceğim.
Tamam bas.
üç, iki, bir.
Roma.
İngiltere.
Tammy Abraham. <laughs>
<laughs>